Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Küreselleşen Dünya iki videomuzu çekeceğiz. İkinci ders videomuzu çekeceğiz. En son dersimizde Avrupa Birliği'ne giriş kriterleri konusunu anlatmıştım sizlere. Kopenhag ve Maastricht kriterlerini. Peki ülkemiz A B'ye giriş sürecinde hangi basamakta? Bugün bu konuyla başlayacağız sevgili arkadaşlarım. İlk konu başlığımız Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giriş süreci. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu dönemde e, biz Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu e, ismi Roma Antlaşması ile değişip A E T olmuştu hatırlarsanız. Avrupa Ekonomik Topluluğu'ydu. İşte Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında ilk başvurusunu A E T'ye yapıyor. Fakat e, bu dönemde tabii ki de bize hani başvuru yaptıktan sonra hemen gel demeyecekler. Bizim yerine getirmemiz gereken birkaç tane sorumluluğumuz var. Ülke içerisinde demokratik refah düzeyini, ekonomik refahı yükseltmemiz gerektiğini söylüyor. İşte bu bize aslında bir ev ödevi veriliyor arkadaşlar. Gidin ülkenizde bunları bunları düzeltin, sonra gelin diyor. Peki bunu nerede söylüyorlar? bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Antlaşması'nda söylüyorlar. Bizim için işler aslında yolunda giderken, yani bu birliğe girişte bir sıkıntı yaşamıyorken birkaç sorunla karşılaşacağız. İşte ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında katma protokol artık yavaş yavaş süreci tamamlamak üzereyken yetmiş dört yılında bir Kıbrıs Barış Harekatı olayı Avrupa Birliği sürecini bir süre donduracak sevgili arkadaşlarım. Daha sonra seksen yılında askeri darbe yaşandıktan sonra, e, kriterlere uymamamız gerekçe gösterilerek bir süre daha bu süreç dondurulacak sevgili arkadaşlarım. bin dokuz yüz doksan dokuzda ise Helsinki Protokolü ile aday ülke konumu alınacak. Yani biz artık yıl, e, iki bin yirmi biz hala aday ülke konumundayız. Daha henüz atabildiğimiz ileri bir adım yok sevgili gençlerim. Evet, Küreselleşen Dünya adlı ünitemizin bir diğer başlığı Yugoslavya'nın dağılması. Bildiğiniz üzere arkadaşlarım Tito'nun ölümüyle Yugoslavya'da çat-, çatırdamalar başlayacak. Özellikle ilk ayrılan Slovenya'nın, Yugoslav devletinden ilk ayrılan Slovenya'nın peşini diğer devletler takip edecek. Sona sadece iki tane devlet kalacak Yugoslavya'dan, Sırbistan ve Karadağ. Bunlar da ayrı ayrı dağılmak yerine birleşme kararı alacaklar. Tabii ki de Yugoslavya'da dağılırken içerisinde bir tane de Müslüman bir devletimiz var. O da Bosna Hersek. Sırbistan ve Karadağ, e, Hırvatistan ile bir antlaşma yaparak Bosna Hersek'e saldırma kararı alıyor ve Bosna Hersek'te çok acı verici olaylara sebep olacaklar. Özellikle binlerce, yani Bosnalı'nın ölümüne sebep olan Bosna kasabı olarak bilinen Ratko Mladiç sevgili arkadaşlarım, Srebrenica adlı bölgede katliamlara sebep oluyor. Burada özellikle çok fazla insan öldürülüyor. Tek tek gömmektense toplu mezarlara atıyorlar insanları. Bu dönemde bu toplu mezarlar bulunmaması için, tepki almamak için özellikle savaş dışı bölgelere gömmeye çalışıyorlar. Fakat hesap etmedikleri bir olay yaşanıyor. Sevgili arkadaşlarım, bu hesap etmedikleri olay da şu şekilde. Özellikle e, cesetlerle beraber toprağın beslenmesi ve bir Artemis bitkisi yetişmesine sebep oluyor. Bu Artemis bitkisinin üzerlerine hep mavi kelebekler geliyor. Yani bölgede bir mavi kelebek popülasyonu yaşanmakta. E, herkes araştırma yapmak istiyorlar. Bu hani mavi kelebekler neden hep bu bölgeye geliyor deyip araştırma yapılırken toprak kazılıyor ve altta yüzlerce toplu mezar olunduğu görülüyor ve dünyaya bir utanç anı olarak, bir utanç olayı olarak e, kendisini bırakmakta sevgili arkadaşlarım. Yugoslavya tabii ki de e, dağıldıktan sonra Sırbistan Karadağ'ın bölgedeki bu saldırgan tutumundan sonra özellikle ülkemizin de devreye girerek bu olayı kınamasıyla NATO olaya el atıyor ve iki tarafı Dayton Antlaşması ile barıştırıyor ve savaşı sona erdiriyor sevgili arkadaşlarım. Srebrenica adlı bölgeden bir görüntü. Evet, bir sonraki başlığımıza geldiğimizde Körfez Savaşları özellikle Irak'ta Saddam Hüseyin'in Kuveyt'e saldırmasıyla başlıyor. Bu savaş neden başlıyor? Ee, Irak-İran savaşlarında Irak çok fazla güç kaybediyor sevgili arkadaşlarım. Kuveyt petrollerini alarak ekonomiyi biraz düzeltmeye çalışıyor. Fakat bir yerde petrol varsa ne yapacak? Kim oraya gelecek? A B D gelecek arkadaşlarım. Özellikle A B D bu dönemde daha önce çok sevdiği, överek anlattığı Saddam Hüseyin'i bir terörist, dünya barışına e, darbe vuran bir kişi olarak tanıtarak Irak'ı ne yapacak? Saf dışı bırakacak. Daha sonra Kuveyt başıboş kalınca A B D Kuveyt'e hemen yüklenerek bölge petrollerini ve yönetimini ele geçiriyor arkadaşlarım Körfez Savaşları'nda. İkinci savaşta ise A B D Irak'ın Saddam Hüseyin'in e, kimyasal silah ürettiğini öne sürerek Irak'a saldırıyor ve sevgili arkadaşlarım Irak'ı işgal ediyor. Özellikle işte sizlerin e, yine günümüzde olan büyüklerimizden duymuş olduğumuz bir olay olarak hatırlayabilirsiniz. Evet, Filistin sorunu var sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kimle yaşanıyor? İsrail ile yaşanıyor. Daha önce biliyorsunuz ki İsrail-Arap savaşları gündemdeydi. İsrail'in kuruluşundan itibaren bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli altı yıllarında büyük savaşlar yapılacak ama İsrail'i bir şekilde Arap devletleri sindiremeyecek arkadaşlar. E bu dönemde Filistin'de çok fazla işgallere, katliamlara sebep olduğu için e, Filistin'in de düzenli bir ordusu bu dönemde söz konusu olmuyor. E, birkaç tane örgüt kuracaklar. Mesela Filistin Kurtuluş Örgütü. Daha sonra Yaser Arafat önderliğinde direnişe geçmeye başlıyorlar. Özellikle dünyada şöyle bir acı olay yaşanıyor. İşte Filistin halkı, direniş örgütleri taşlarla, sapanlarla İsrail askerine saldırırken işte İsrail askerleri tankla, tüfekle insanları öldürüyor arkadaşlar. Yani karşıda taş atan bir insanı tankla ezerek geçiyorlar ve bu dünyada çok fazla tepkiye sebep olacak. Yine Filistin halkının kurmuş olduğu İntifada adlı direniş örgütü var sevgili arkadaşlarım. Oslo görüşmelerine zemin hazırlanıyor. Çok fazla görüşme yapılıyor. İşte bu toprakları Filistin'e mi versek, İsrail'e mi versek diye sürekli fikir alışverişleri yapılıyor. Hala günümüzde devam eden bir sorun arkadaşlarım. Yani kesin bir çözüm bulunamamış. Hala buralarda e, insanlar öldürülüyor arkadaşlar. Bir sonraki başlığımız Arap Baharı. Tabii ki de e, bir ülkede olmayacak. Aslında bir ülkede başlayacak. E, Tunus'ta bir kişinin, Muhammed isimli bir gencin e, iş bulamaması, hayatına yön verememesi sebebiyle kendini hükümet binasında yakmasıyla ve halkın ayaklanmasıyla başlıyor. Daha sonra Cezayir'e sıçrıyor. Mesela Libya'ya sıçrıyor sevgili arkadaşlarım. Libya'da yine e, diktatör rejim olarak gördükleri Kaddafi halkı linç ederek öldürüyor arkadaşlarım ve yönetime el koyuyorlar. Suriye'de Beşar Esad yine halk kendisine karşı ayaklanıyor ve bu ayaklanmada Rusya ve Çin desteği Beşar Esad'ı e, bir nebze olsun ayakta tutmaya yetiyor. Yani e, bu Arap Baharı'nda, bu sorunda Beşar Esad zarar görmüyor. Yani hayatını kaybetmiyor. Mısır'da özellikle işte Hüsnü Mübarek'in e, indirildikten sonra işte Mursi'nin ve daha sonra Mursi'ye darbe yapılarak Sisi'nin başa geçtiğini görmekteyiz. Yani yaşanan bu topraklarda hep Araplar e, dikta rejimine karşı isyan etmişler. Bir sonraki e, başlığımız bin dokuz yüz seksen sonrası Türkiye. Burada daha çok e, sanatsal ve toplumsal işlerden bahsedeceğiz sizlerle. E, toplumsal alanda gecekondulaşma faaliyetleri çok fazla yaygınlaşıyor. Özellikle e, gecekondular yapılarak toplumun alt kesiminden seçim için oy toplama e, olayı, projesi olarak görülmektedir. Çünkü gecekondulaşma şehirlerde çarpık kentleşmeyi ve e, hızlı bir göçe sebep oluyor. Kontrolsüz bir göç dalgasına sebep oluyor.
Daha sonra Nuri Bilge Ceylan Cannes Film Festivali'nde ödül alıyor sevgili arkadaşlarım, Kış Uykusu adlı eseriyle. Yine Eurovision'da Sertab Erener Türkiye birincisi oluyor. Özellikle e, normalde hani Eurovision formatına baktığımızda devletler birbirlerine oy vermektedir. Özellikle daha önce hiç oy alamadığımız ülkeler bile Sertab Erener'in şarkısına oy vererek, yüksek puanlar vererek ülkemizi birinci sıraya getiriyor sevgili arkadaşlarım. Yine Naim Süleymanoğlu, e, Halil Mutlu gibi özellikle Naim Süleymanoğlu'nun dünya şampiyonu olması olayı gerçekleşecek. Neşet Ertaş, Orhan Gencebay ve Ferdi Tayfur gibi sanatçılar toplumu bu dönemde müzik alanında etkiliyorlar sevgili arkadaşlarım. Arabesk müziğin e, bu dönemde çıktığını ülkemizde söyleyebiliriz. Yani bu dönemde popülerlik kazanıyor ve Türk halk müziği arkadaşlarım. Evet, Türkiye'de bilim, burada özellikle dört tane bilim insanından bahsedeceğim sizlere. İlk olarak Oktay Sinanoğlu'ndan başlamak istiyorum. İtalya'da dünyaya geliyor. Kimya mühendisliği bölümünü bitirerek dünyanın en genç profesörü oluyor yirmi altı yaşında. Atom fiziği üzerine çalışmalar yapıyor ve Oktay Sinanoğlu'nun resmi de fotoğrafı da geliyor sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki bilim insanına geçiyorum. Aziz Sancar. Sevgili arkadaşlarım, Mardin'in Savur ilçesinde dünyaya gelecek. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde e, mezun olacak sevgili arkadaşlarım. Bu dönemde yine e, Yale Üniversitesi'nde D N A'nın onarımı ve hücre dizilimi üzerine çalışmalar yapmaktadır Aziz Sancar. Ve iki bin on beş yılında Nobel Tıp Ödülünü alıyor ve ülkemize getiriyor sevgili arkadaşlarım. Bizi gururlandıran bir bilim insanı daha. Evet, fotoğrafı geldi. Evet, Fuat Sezgin bir diğer bilim insanımız Bitlis'te dünyaya gelecek. on yedi ciltlik Arap İslam Bilim Tarihi adlı eseri oluşturacak. Frankfurt'ta ve Gülhane Parkı'nda müzeler açacak sevgili arkadaşlarım. iki bin on dokuz yılı Fuat Sezgin yılı olarak ilan edilmiştir. Fuat Sezgin'in de fotoğrafı geldi. Bir sonraki bilim insanımız Gazi Yaşargil, Diyarbakır'da Lice ilçesinde dünyaya geliyor. Yüzyılın beyin cerrahı ve dünya tarihine geçen elli hekimden biri unvanlarını alacak sevgili arkadaşlarım Gazi Yaşargil. Evet, bir sonraki başlığımıza baktığımızda Türkiye'de teknolojik gelişmeler özellikle askeri alanda yapılıyor. Sürekli etrafımızda bir e, savaş kıpırdanmalarının yaşanması bizi özellikle savaş sanayisine, silah sanayisine yönlendiriyor sevgili arkadaşlarım bu dönemde. Mesela Hürkuş bu dönemde eğitim uçağı yapılıyor. Anka insansız İHA'lar, insansız hava aracı Altay Muharebe Tankı sevgili arkadaşlarım. Bunlar özellikle sorularda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin insansız hava aracına verilen isimdir diye soru çıkabilir sevgili arkadaşlarım. Atak teftiş helikopteri özellikle yapılan bölgede ön hazırlık için bölgeye bir e, intikal olursa Anka şey Atak e, teftiş helikopterleri önden yollanarak bölge hakkında fikir sahibi olunacak. Göktürk ve TürkSat uydularımızın ismi sevgili arkadaşlarım. Evet, Küreselleşen Dünya adlı ünitemizin ikinci ders videosu da buraya kadardı sevgili arkadaşlarım. Bu konuları özellikle tekrar etmeli ve videoyu baştan izlemeliyiz. Çünkü burada çok fazla ezber bilgi olduğu için hafızamızdan çıkabilir. Defterlerimize not alarak çalışırsak çok rahat bir şekilde öğrenimi gerçekleştireceğimizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.